Fethiye'de bu ürünler, daha doğrusu Ege'de güzel oluyor değil mi?
Evet evet. Her yerde güzel olur ama burada daha güzel.
Burada daha da güzel. İklim de müsait.
Tabii ki.
Fahrettin amca hoş geldin, sefa geldin.
Eyvallah.
Nasılsın, iyisin inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bizden sana da bir mavi boncuk nasip oldu.
İnşallah.
Kazasız belasız kullanmayı nasip etsin.
Amin. Amin. Amin.
İzleyenlere bizimle alakalı ne söylemek istersin? Ticaretimizden memnun musun?
Allah. Ben memnunum. Tavsiye ederim.
Eyvallah. Hoş geldin, sefa geldin.
Anladım. Hele de benim gibi yaşlılara veya da ihtiyacı olanlara hanımını alır yanına gezer, torununu alır gezer.
Ailecek.
Çok güzel bir şey yani. Başka yerlerde böyle bir şey yok.
Fethiye'de bu ürünler, daha doğrusu Ege'de güzel oluyor değil mi?
Evet evet. Her yerde güzel olur ama burada daha güzel.
Burada daha da güzel. İklim de müsait.
Tabii ki. Biz zaten buraya yerleştik yani.
Evet.
Artık biz de Fethiyeli olduk.
Evet. Hepimiz ekmeği suyu nerede yiyorsak o kadar.
Öyle. Hayırlısı olsun. Ustamız da güzel.
Servis ustamız güzel.
Tabii eline sağlık.
Bakımlarımız iyi yapılıyor.
Çok güzel, çok güzel. Her türlü işlem anında oluyor. Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Ali Bey'den çok memnunuz. Şükürler olsun böyle bir dostumuz oldu.
Allah razı olsun.
Alışverişimi oluyor ara sıra.
Sefa.
İhtiyacı olan eşim dostumu tavsiye ederim.
Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk cümlemize.
Ayağına sağlık. İyi günlerde kullan, kazasız belasız kullan.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Torunlarını gezdir.
Sağ ol yani. Allah razı olsun inşallah.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.